Anne de fakta istediğim
Selamlar. Teşekkürler başkan. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, İzmir'deyim. İzmir Karşıyaka'da. <clears throat> Uluslararası Gazeteciler Federasyonu'nun toplantısı vardı. İzmir Urla'da. Ona katıldım. Aleykümselam. Hoş bulduk. Teşekkürler. Merhaba. Hayır abi. Efendim? Röportaj yok bugün. İzinliyim. Çok geldim daha önce. Bir dahaki sefere inşallah.
Abi sen Antalyalı mısın, buralı mısın? Onu sorayım.
Antalyalıyım abi. Yarı İzmirliyim.
Öyle mi?
Aynen.
Ha, hep takip ediyorum seni de.
Var olun. Teşekkürler.
Ee, Fethiye'liyim ben de esas. Memleket orası.
Eyvallah abi, eyvallah.
Buradayım. Hayır o çekim falan mı yapıyor?
Canlı yayın yapıyorum. Teşekkürler. Hayırlı günler. Evet. Biliyorsunuz on sekiz yılda dokuzuncu defa gaz bulduk. sekiz defa çıkartamamıştık. Nasip olmamıştı çıkartmak. Muhtemelen yerlerini unuttuk. Akdeniz'de, Karadeniz'de, Zonguldak'ta birçok yerde gaz bulunduğu iddia edilmişti. Ama bu sefer e, iyi bir kaynak oldu. Bizzat Cumhurbaşkanı'nın ağzıyla e, söylendi. İnşallah çıkar. E, biz çıkma taraftarıyız. Bu ülkenin iyi yerlere gelmesi taraftarıyız. Ama sekiz kere gazı çıkartamayıp dokuzuncu kez her defasında gaz, benzin, hatta arkadaşlar hatırlar mısınız? Bilmiyorum. Soma'da yüz tonluk bir altın rezervi bulunduğu söylenmişti bir zamanlarda. O yüz ton altına ne oldu gerçekten? Siz biliyor musunuz yüz tonluk altın e, çıkmadı mı? Ayrıyeten bir şey, bir konu daha var. Ee, şu müzikten uzaklaşayım, telif gelir hemen. Ayrıyeten arkadaşlar, hani diyorlardı ya Lozan Anlaşması bize mani oluyor. Lozan Anlaşması bize mani oluyor demişlerdi. Biz Lozan'dan dolayı iki bin yirmi üçe kadar madenleri çıkartamıyoruz. İşte e, bu tür yeraltı kaynaklarımızı kullanamıyoruz demişlerdi.
Kardeşim hoş geldin karşıya.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ ol canım benim.
Var olun.
Ee, kaynakları kullanamıyoruz demişlerdi. Ne değişti de e, iki bin yirmi üçe, abi bunun niye hep öne gidiyor? Ne değişti de iki bin yirmi üçe kadar iki yıl varken gaz çıkartabileceğimizi, yeraltı kaynaklarımızı kullanabileceğimizi söylüyorlar. Hani vardı ya Lozan'ın gizli maddeleri, Lozan'da gizli maddeler var. İşte kimsenin bilmediği sır gibi saklandı. Bu maddeler nelerdi? Ee, şimdi baktık gördük ki abi bir saniye. Hoş bulduk, teşekkürler. Ee, toplantı için geldim. Uluslararası Gazeteciler Federasyonu'nun bir e, toplantısı vardı. Bu toplantı sona erdi. Bugünkü programı sona erdi. Yarın da devam edecek. Ee, ben de İzmir toplantı bitmişken İzmir Karşıyaka'ya geleyim. Burada bir oturayım, bir soluklanayım diye düşündüm. Sizler de iyisinizdir inşallah. Git lan oradan falan filan demiş Leyla İbrahim. Tamam abi. Hemen gidiyorum. Hemen git demiş. Emredersin. Tüpleri falan açanlar olmuş. Ee, bir tane soytarı vardı. Adını unuttum. Ee, Twitter'da. Yalakalardan var ya hani bu çanak yalayıcı soytarılar var Twitter'da özellikle. O böyle tüpleri açmış, bütün kombileri falan fullemiş. Dombura çalarak şey yapıyordu. Ee, video çekiyordu evin içinde. Unuttum ee, şeyin adını. Bana da bu çektiğim bir videoda hakaret etmişti. Şopar demişti bana daha doğrusu. Ben şopar olmaktan gurur duyarım. Hiçbir zaman e, gocunmam. Bu ülkenin Romanı, Türk'ü, Kürdü, Lazı, Çerkezi hiç önemli değil. Bana şopar diyebilir. E, ama şopar olmayı tercih ederim çomar olmaktan. Yani böyle bir şey söylemek istiyorum. Kendisi bana şopar demiş. Ben de zaten Twitter'da misliyle, misliyle cevabını verdim. Kimseye eyvallahım yok. Bugüne kadar kimseye de eyvallahım olmadı. Karşıyaka'dayım. Evet, Karşıyaka çarşıdayım. Buraya İzmir'e geldiğimde buranın havasını mutlaka almak istiyorum. Bu kaçıncı bulunan doğalgaz? Bir, benim bildiğim dokuz. sekizi çıkmadı, dokuz. Kel beni takip, kel seni takip ediyor demiş. Ee, etsin, sıkıntı yok. Problem değil yani. Biz de saç ektiririz kardeş. Aleyküm selam.
Var olun. Hepimiz şoparız, kıskananlar çatlasın. Aynen öyle. İnsan olmamız yeterli sadece. İnsan, insan olamıyorlar. İlk önce. Var olun, var olun. Sağ olun, teşekkürler. Hmm, ne var mı anlamadım. A K P'li olmak bir tercih değil demiş arkadaş. A K P'liler de bizim ülkenin vatandaşı, bizim kardeşimiz, bizim dostumuz, bizim arkadaşımız. Hoş bulduk. Şöyle size Karşıyaka Çarşı şöyle bir göstereyim arkadaşlar. Evet. Karşıyaka Çarşı'nın tam ortasındayım. Parti kur artık ya. Abi insanlar hazır ki parti, partilerden, hazır ki partilerden bıktılar. Bir de ben beni mi başınıza bela edeceksiniz? Eyvallah. Ben de sizleri çok seviyorum. Var olun. İzmir'de ağam haber gitmez. <laughs> Aslında burada iyi gider değil mi? İzmir'de bir ağam haber videosu çekilsin mi? Çekilsin ya. İzmir'de bir ağam haber videosu çekilsin. Abla neye bakıyorsun? Ağam haber dedim, hemen kafayı çevirdi bana bakıyor. Adını duymaya insanların tahammülü yok. Arkadaşlar. İnsanların adını duymaya tahammülü yok. Beni vurduracaksınız siz de. Tabii şu anda yapamam. Arkadaşlar pazartesi günü Kahramanmaraş'tayım. Kahramanmaraş'ta olan vatandaşlarımızı, arkadaşlarımızı İYİ Parti İl Başkanlığı'nın düzenlediği organizasyonla davetliyim. Kahramanmaraş'a o gün Kahramanmaraş'ta olanlar gelebilirler. Sosyal medya hesaplarımızdan takip etsinler. İlave T V, Instagram, İlave T V, Facebook sayfası, ile Arif Kocabıyık Twitter sayfasından takip etsinler. Tom Nick, teşekkürler kardeşim yardımın için. Sağ olasın. Katıl butonundan da bize destek olabilirsiniz. Var olun. Antalya'ya ne zaman geliyorum? Bir on beş günüm var. Ee, Güneydoğu turuna çıkıyorum arkadaşlar. Güneydoğu'nun birçok ilinde röportaj yapıyorum. Yapacağım daha doğrusu. Ben şu trolleri bir engelleyeyim. Adıyaman, Kahramanmaraş, Urfa, Diyarbakır, Gaziantep, Mardin, Elazığ, Malatya, Hatay, Adana, Mersin. Bu illere geliyorum.
İzmir'de, İzmir'in neresi? Karşıyaka Çarşı'dayım. Şu anda girişin olduğu yerdeyim. Diyarbakır'a önümüzdeki hafta içi geliyorum. Gelmeden önce zaten bilgi veririm. Mutlaka. Tunceli'ye mi? Bakalım nasip, eğer Elazığ Malatya tarafına geçersek mutlaka geliriz. Mutlaka gelirim. Aleyküm selam. Teşekkürler.
Baba yandı galiba az önce.
Evet. Gördüğünüz gibi Karşıyaka Çarşı'nın tam ortasında. Bitlis, Kırşehir mi? Kırşehir'e daha yeni geldim. Nevşehir'den Kırıkkale'ye, Kırıkkale'den Ankara, Ankara, Antalya. Hiç durmadan İzmir'e geldim. Hiç durmadan da Maraş'a geçeceğim pazartesi günü. Saraya git demişler. Biz halkın içine inmeyi tercih ediyoruz. Saraylarda oturanlar otursunlar. Biz halkın içinde olmaya devam edelim. Eyvallah, sağ olun. İnşallah geliriz. Merhaba efendim. Teşekkürler.
Alabilir miyim?
Alabilirsin. Evet, buyurun.
Canlı yayında mıyız? Hayır.
Evet, canlı yayındayız. Ama bir dakika alıyordun. Aa, tanımıyor. Beni tanımıyor. Evet. İlave T V. İlave T V.
İlave T V.
Bir söyler misin İlave T V sizleri seviyor diye?
İlave T V sizleri seviyor.
Evet, İzmir. İşte İzmir ya. İzmir can ya. Bu arkadaşlar yardım bağış falan topluyorlar ya burada. Onlardan. Adam ya. Nasıl tanımıyor beni ya? Şaka diyorum tabii, tanımayabilir. Doğaldır, izlemiyordur. Evet. Şu anda Karşıyaka Çarşı'nın girişindeyim. Bir şeyler yiyeceğim. Ee, sakın gaz kaçırmayın. Gaz kaçaklarına mani olun. Kontrol edin sürekli gaz kaçaklarını. Evden çıkarken tüpü falan iyi kapatın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İlave T V her yerde. İlave T V sizleri seviyor. Evet, kapatayım. Kapanmıyor da. Selametle.